Evet arkadaşlar, çeyrek final çeyrek final ilk maçında Atalanta ile Paris Saint-Germain maç yaptı. Atalanta Şampiyonlar Ligi'ne ilk defa katılmıştı. Paris Saint-Germain ise defalarca kez son on altı tur ve çeyrek final oynamıştı. Yani Paris Saint-Germain bu durumda daha avantajlıydı. yirmi altıncı dakikada Atalanta durumu bir sıfır yaptı. Atalanta sürekli hücum oynayan bir takımdı. Ee, sonra maç bir o yana gitti, bir bu yana gitti. Maçın son on dakikasına Paris Saint-Germain bir sıfır geride girdi sekseninci dakikaya kadar. Sonra Neymar'ın asistiyle Marquinhos bir gol attı doksanıncı dakikada. Paris Saint-Germain durumu bir bir yaptı. doksan artı ikide ise Mbappe'nin asistiyle Choupo-Moting gol buldu ve Paris Saint-Germain iki bir öne geçip kazandı. Ve ve maçlar maç maçlar çift maç değil de tek maçlık oynandığı için Paris Saint-Germain yarı finale yükseldi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoş, hoşça kalın. Bay bay.